Joomla eklentilerinin değerlendirilmesi. Joomla'nın çok sayıda eklentileri bulunmaktadır. Bu eklentileri Joomla'nın resmi sitesinden öğrenebilirsiniz. Joomla'nın resmi sitesi bildiğiniz gibi İngilizcedir, joomla nokta org'dur. joomla nokta org'un başına extensions yazarsanız Joomla'ya ait eklentileri görebilirsiniz. Mesela burada birçok sayıda Joomla'nın eklentisi bulunmakta. Burada şu anda toplam serverda dokuz bin yüz otuz bir tane eklentisi bulunmaktaymış. Tabii bu eklentilerin hepsi Joomla'nın farklı sürümleri için de geçerlidir. Yani hepsi aynı Joomla sürümüne ait değildir. Örneğin buradaki bir nokta altı için bu dokuz bin yüz otuz bir sayısı geçerli değildir. Sadece bu sayının belli bir rakamını oluşturmaktadır. Burada Joomla eklentileri belli bir kategorilere ayrılmış. Buradan siz de sitenize uygun Joomla kategorilerine göre eklentiler indirebilirsiniz. Mesela burada Maps, haritalarla ilgili, hava durumlarıyla alakalı. Burada araç çubukları var. Structure ve navigasyonlarla alakalı, oyunlarla alakalı. Birçok eklentiyi bulmanız mümkündür. Administratörle alakalı. Buradaki eklentilerin bazıları ücretli olabilir. Bazıları ise ücretsiz olarak Joomla tarafından verilmektedir. Buradaki Joomla eklentileri İngilizcedir. Eğer siz Google'a Joomla eklentileri diye arattırırsanız birçok Joomla ile ilgili eklenti siteleri çıkacaktır. Buradan mesela örneğin Joomla nokta T R var. Bu siteden görmüş olduğunuz gibi Türkçe olarak verilmiş. Örneğin araçlarla ilgili eklentiler bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela birincisine tıklayalım. Mesela burada İngilizce yazdığı için eklenti adı ne olduğunu anlamayabilirsiniz. Ancak açıklama kısmında mesela bu eklentinin kar efekti verdiğini söylemektedir sitenize. Sitenizin tüm ekran şeklinde ufak ufak kar ile süzülen bir modülmüş bu. Ancak bu modülün hangi Joomla sürümlerine ait olduğunu yazmamış. Büyük ihtimal iki bin sekiz tarihinde eklendiği için Joomla bir nokta beş için geçerlidir bu. Ancak diğer sürümler için de geçerli olabilir. Bunu araştırmak gerekiyor. Bu şekilde aramaları yapabilirsiniz. Ayrıca benim tavsiye edebileceğim siteler Joomla'nın resmi sitesi extension nokta joomla nokta org'dan istediğiniz eklentileri arattırabilirsiniz search kısmından da. Tabi İngilizce olarak arattırmanız gerekiyor. Bu şekilde burası var.
Sitenize indireceğiniz eklentinin öncelikle türünü belirlemeniz gerekmektedir. Mesela site, eklentinin modül mü, bileşen mi, tema mı ya da bir dil paketi mi olduğuna dikkat etmeniz gerekmektedir ve bunu belirleme, belirlemelisiniz. Diğer belirlemeniz gereken özellik ise bu eklentinin Joomla'nın hangi sürümü için kullanacağıdır. Bu çok önemlidir. Çünkü mesela indirmiş olduğunuz bir eklenti Joomla bir nokta altı desteklemiyorsa siz bunu yüklemeye çalıştığınızda eklenti yöneticisinden size bir hata verecektir, yüklenmeyecektir veya yarı şekilde yüklenecektir ancak normalde modülü çalıştırmaya çalıştığınızda hata verecektir ya da düzensiz de çalışabilir. Bu açıdan önemlidir. Joomla'nın eklenti sitelerinde Joomla bir nokta sıfır, Joomla bir nokta beş, Joomla bir nokta altı, Joomla bir nokta yedi ve şu aralar yeni çıkan Joomla iki nokta beş türünde Joomla sürümünü desteklediğini gösteren simgeler bulunmaktadır. Kullanmış olduğunuz Joomla versiyona uygun bir eklentiyi indirmeniz gerekmektedir. Dikkat etmeniz gereken en önemli özellik ise indireceğiniz eklentinin ücretli mi yoksa ücretsiz mi olacağıdır. Genelde ücretsiz eklentiler bulunmakta ancak ücretli eklentiler ise siteniz açısından daha faydalı olan eklentiler ücretli olarak satılmaktadır. Burada Joomla'nın ekstensiyon sitesi resmi sitedir. En başta bahsettiğimiz gibi. Diğer tavsiye edebileceğim Joomla eklenti siteleri arasında az önce açmış olduğum joomla t r nokta org var. Burası da tabii ki de güzel açıklamalı kaynaklar vermiş. Buradan da indirebilirsiniz. Ancak Joomla T R gibi veya farklı eklenti sitelerinde, Joomla'yı tanıtan sitelerde Joomla ekstensiyon sitesinde bulunan eklenti kadar eklenti bulunmamaktadır. Sadece genelde kullanılan eklentileri almışlardır. Bu açıdan tabii ki de İngilizcenize güveniyorsanız extensions joomla nokta org'dan faydalanabilirsiniz. Bu sitede arama yapmak için normalde extension joomla nokta org kısmına bu şekilde extension slash advanced search yazarsanız daha geniş bir arama işlemi yapabilirsiniz. Burada arayacağınız olan eklentinin kategorisini seçebiliyorsunuz. Hangi kategoriye ait olduğunu. Daha sonra adını yazabilirsiniz. Burada açıklamasına girebilirsiniz. Lisansı varsa lisansını girebiliyorsunuz. Tipini biliyorsanız buradan seçebilirsiniz. Daha sonrasında compatibility kısmından hangi sürümlerle uyumlu olup olmayacağını seçebiliyorsunuz. Burada bir nokta sıfırı kaldırmışlar. bir nokta altıyı seçelim mesela. Bu şekilde seçebiliyorsunuz. Daha sonrasında burada bunun eklentinin modül mü, plugin mi, komponent mi, dil paketi mi, araç çubuğu mu olacağı seçilebilir. Daha sonra dosya adını biliyorsanız direkt dosya adını da girebilirsiniz. Search butona basarak arama işlemini yapabiliyorsunuz.
Mesela biz bir nokta altı için mesela ismine mesela help desk yazalım. Bakalım bulacak mı? Search'e bastığımızda bulamadı. Sayfa tamamen yenilendiğinde ise görmüş olduğunuz gibi şu anda Joomla bir nokta altı için desteği olduğunu söylüyor ve diğerleri için de desteği olduğunu söylüyor. Bu şekilde bir sürü eklenti çıktı. Siz de aramak istediğiniz eklenti varsa, biraz da İngilizceniz varsa bu siteyi kullanabilirsiniz. Tabii ki de siteniz için çok güzel eklentiler bulabiliyorsunuz burada. Küçük bir araştırma yaptıktan sonra sitenizi daha iyi hale getirebilirsiniz bu eklentiler sayesinde.